iki bin on altı yılında Antalya çiçeklerin ve çocukların başkenti olacak. Antalya Expo'ya ev sahipliği yapacak.
Evet, Expo iki bin on altı.
Bununla ilgili Sayın e, Selami Gülay, An-, e, Antalya Expo iki bin on altı Genel Sekreteri.
Expo iki bin on altı Antalya Genel Sekreteri.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar.
E, şimdi Expo,
Merhaba, hoş geldiniz Antalya'mıza.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Expo ile ilgili e, izleyicilerimiz bilmiyor olabilir. Antalya neler yaşayacak?
Ee, inşallah iki bin on altı yılında yirmi üç Nisan'da e, çiçek ve çocuk temalı bir ulus, uluslararası evrensel expo, Botanik Expo'su Antalya'da düzenleyeceğiz. Bu expo'ya yüze yakın ülkenin katılımını, otuz uluslararası kuruluşun katılımını bekliyoruz. Türkiye ilk defa bir expo'ya ev sahipliği yapacak. yüz elli yıllık expo tarihinde. Dünyanın bütün çiçeklerini ve çocuklarını bu şehirde toplayıp bir dünya bahçesi, bin yüz yirmi bir dönüm bir alan, yeşil bir alan, çevreci bir proje. Ülkemize ve dünyaya armağan etmek istiyoruz. Bunun hazırlığını yapıyoruz.
sekiz milyon ziyaretçi bekleniyormuş değil mi?
Evet.
sekiz milyon kişi.
Evet.
Ne kadar
beş milyonu yabancı, üç milyonu yerli, sekiz milyon hedefimiz.
ne kadar önemli. Çok çok güzel.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Organizasyon konusunda size başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten büyük büyük, um, e, eminim ki başarıyla altından kalkacağız.
Size de kolay gelsin. İnşallah.
Evet, Antalya bir artık sinema kenti ama Expo iki bin on altıda Antalya için gerçekten çok önemli.
Desteğinizle inşallah. Evet. Expo'da Antalya'ya renk katacak.
Expo'nun başkenti olacak Antalya bu sene.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Belirttiğiniz gibi çiçek ve çocukların kenti olacak.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.